Herkese merhaba dostlarım. Çok kısa size bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar, bu sporu yaparken ya da herhangi bir spor branşını yaparken e, hayatınızda sadece küçücük bir nokta olduğunu unutmayın. Eğer bu tür e, etkinlikleri e, hayatınızın merkezine oturtmaya kalkarsanız eğer, e, bu noktada artık bazı şeyleri e, daha üst limitleri zorlama gibi bir duruma düşeceksiniz. E, bu antrenman protokolü içerisindeki üst limitlerden bahsetmiyorum. Gelişim sürecindeki e, daha da hızlı sonuç alabilme noktasında farklı yollara başvurma gereğinde bulunabiliyorsunuz. Ki genelde zaten olayın farmakolojik kısmına bulaşan insanların, bu kadar hızlı erişim sağlamak isteyen insanların e, bu tür bir yola girmelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bunu merkezlerine oturtmaları. Unutmayın, hayattaki merkezi otoritenizi etkileyecek olan ve bunu tetikleyecek olan şey, istencinizi daha doğrusu harekete geçirecek olan mekanizma hayatınızda her zaman hedefleriniz olmalı. Ee, ve bunlar ulaşılabilir hedefler. Tabii ki fizyolojik olarak da bir hedef koyup o hedefe ulaşabilirsiniz. Ama şunu unutmayın sakın. Ee, bu sizin işiniz değil ise ee, üst limitleri zorlamak isteyebilirsiniz. Altını kazıyarak çiziyorum. Bunu natural şekilde yapmak isterseniz eğer bu mümkündür. Tabii ki uzun vadede bunu yapmak makbul olanıdır. Ama bunu hızlı bir sonuç haline getirmek, dediğim gibi genelde, ki bunu da ben çok sık karşılaşıyorum. Ee, mesela bazı çocuklar görüyorum, çift antrenman yapıyorlar. Takdir ediyorum. Ne kadar güzel, harika bir harika bir adım. Ee, ve bu şekilde kendilerini motive ediyorlar ki sporun her branşı için bu geçerli. Sadece bunu fitness gibi düşünmeyeceksiniz. E, boks olur, yani savunma sporu olabilir, ekstrem sporlar olabilir. E, bunu çok fazla merkezinize oturtmanız durumunda dediğim gibi olayı biraz daha üst limitleri ve sınırları zorlamayı isteyebiliyorsunuz. Sporun her branşı, aktif şekilde yapmış olduğunuz her branşta serotonin ve dopamin dengelerinde çok üst seviyelere çıkıp kendinizi gün içerisinde motive hissedersiniz. Bunlar çok güzel şeyler. E, ki bu zaten bence alınması gereken en büyük verimlilik budur. Ama bunun dışında kalan e, işte olayın yine aynı şeyi söyleyeceğim ama farmakolojik tarzda bir ki özellikle e, hipertrofi egzersizleri üzerine yoğunlaşmış bireylerde e, veya daha doğrusu kası, kası daha doğrusu büyütmek isteyen bireylerde e, dediğim gibi farklı yollara girebiliyorsunuz. Yeniden görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.